Alo.
Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Buyurun.
Sizleri önce çok seviyoruz. Allah razı olsun sizlere, sizlerden.
Allah razı olsun.
Ali Hocama iyi akşamlar, Hüseyin Hocama iyi akşamlar. Size de iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Ben şey soracaktım. Beş vakit namazın 5 vakit kılıyoruz. Neden 5 vakit kılıyoruz? Yani nerede yazıyor da niçin 5 vakit kılıyoruz namazı?
Evet. Soralım. Beş vakit namaz. Tabi zaman zaman bununla ilgili geçmişte özellikle işte namaz üç vakittir gibi tartışmalar da olmuştu. Beş vakit olduğunu nereden biliyoruz diyor izleyicimiz.
Allah Teala Hud suresi 114'te buyuruyor ki, gündüzün iki tarafında ve gecenin gündüze yakın kısmında namazı ikame et. Gündüzün iki tarafı ve gecenin gündüze yakın olan kısmı. Yani güneş doğmadan önce. Gündüz olabilmesi için güneşin doğmuş olması lazım. Bu gündüze yakın olan kısım diye bahsettiği sabah namazı.
Evet.
Gündüzün iki tarafı dedi. İlk tarafı kuşluk namazıdır.
Öğlen, kuşluk.
Evet, kuşluk namazıdır. Ve gündüzün son kısmı ise ikindi namazıdır.
İkindi namazıdır.
Evet, devam ediyoruz. Allah Teala öğle namazını Bakara suresi 238'de diyor ki salavata yani namaza hafız olan namazı koruyun, ona hafız olun yani sürekli kılın ve kalkın Allah için kanitin olun. Allah huzurunda, huşu içinde saygıyla uzun süre durun. Devam ediyoruz. Öyleyse akşam, Rum 17-18, öyleyse akşam ve sabah vaktinde Allah'a tesbih edin. Akşam ve sabah vaktinde. Ve göklerde ve yerde hamd ona mahsus, ikindide ve öğle vaktinde de ona hamd edin. Burada sabah, akşam, ikindi ve öğlen namazlarını birden vermiş Allah Teala Rum suresi 17-18'de. Sonra Hud 10, 114'te zaten bir de bu ayette ikindi namazı vardı, akşam da var. Bir de neyi kalmıştı bizde? Yatsı namazı. Yatsı namazı da Nur suresi 58'de var. Allah Teala yatsı namazına kalkmamızı istiyor. Öğle vaktinde ve yatsı namazından sonra diye bir açıklaması var. Uzun bir ayet olduğundan vakit yapmak istemiyorum. İsra suresi 79'da teheccüd namazı var. Yani 7. namazımızda vardır. Teheccüd namazı aslında Peygamber Efendimiz içindir. Ama Allah Teala Müzzemmil suresi 20'de sahabenin de kılmasını uygun görmüş. Yani ona baktığımız zaman o zaman 5 vakit namaz değil, Kur'an-ı Kerim'de 7 vakit namazdan bahsedilmektedir.